Ergün Diler, O ziyaret. Yazmaya gayret ettiğim satranç tüm hızıyla sürmekte. Ankara saldırısından sonra Türk devleti verdiği fotoğraflarla kararlılığını gösterdi. Bu net. Hedef belliydi. Vurulacak yerler de. Konuyu açarak ilerleyelim. Olan bitene haklı olarak TERÖR diye bakıyoruz. Gelişmeleri, hesaplaşmaları, beklentileri, planları ıskalayıp bir TERÖR örgütü üzerinden sonuca gitmeyi düşünüyoruz. Bu son derece eksik ve hatalı bir yaklaşım. TERÖR denilen oluşumun arkasında büyük güçler yer almaktadır. Eğer TERÖR örgütü küresel çapta faaliyet gösteriyorsa en büyük güçler arkasında demektir. El-Kaide gibi. elli iki ülkede eylem yapan başka bir örgüt yoktu sanırım. Bizim meselemiz hem içeride hem bölgede Y P G, P K K. Bu terörün de birkaç yüzü vardı. A B D'nin, A B'nin, İngiltere'nin, Rusya'nın, İran'ın Türkiye ile olan hesapları büyük paydayı oluşturuyordu. Herkes kendi gücü oranında örgütte pay sahibiydi. Büyük pay ise A B D ile A B D'ydi. Mesela Fransa ve Almanya ile İngiltere'nin ya da A B D'nin bölge için kurdukları hayaller bambaşkaydı. Farklı hesap yapıyorlardı. Asıl mesele bunların kendi arasındaki düelloydu. Ancak bu sınırlarımızda olduğu ve Türkiye'siz yürüyemeyecekleri için P K K'yı başımıza bela ediyorlardı. Daha önce çok sık yazdım. A B D genel olarak Kürt kartı üzerinden küresel rakip gördükleri Avrupa'nın bölgede olmasını istemiyordu. Paris, Berlin, Londra eksenini buralarda sıfırlamak için çaba harcıyordu. Silahlı güçleri, üsleri bu nedenle hala canlıydı. Bölgede var olarak Avrupa ile Çin'in enerjide ele geçirecekleri güvenli kontratla yol almasına izin vermek istemiyorlardı. Rakiplerinin en zayıf yönü enerjiydi ve bu kartı onlara bırakma niyetleri yoktu. Sadece ben yazsam da Rusya'nın aynı şekilde gizli görevi vardı. Moskova'nın kasasına A B'den enerji parası yağarken bir anda kesildi. Oyun değişmişti çünkü. A B D asıl rakipleriyle savaşırken önceki gün olduğu gibi Türkiye ile karşı karşıya geldi. Daha önce de olmuştu. A B D kesinlikle Avrupa'nın ve İngiltere'nin bölgede kontrolü ele geçirmesine katlanamazdı. Bunu çok iyi bildiğim için de bazen, yaşayan bütün A B D başkanları Beyaz Saray'da yan yana odalarda otursalar ve askerleri çekin emri verseler de tek bir asker bölgeden gitmez diye not düşüyordum. Hatırlayın, en son Trump bu yönde karar verdi. Aynı gün ben bunun mümkün olmadığını aktardım. Tüm televizyonlar canlı yayındayken. Trump gitti, askerler kaldı. Washington'un küresel planlarının dışında bir adımdı bu. İzin verilmezdi. Verilmedi de. Kime? A B D başkanına. Belki şimdi hafızalarımızda taze değil ancak Trump, Başkan Erdoğan'a bir mektup yolluyor ve çok tartışılıyordu.
A B D eski başkanı Trump, arasının çok iyi olduğu Başkan Erdoğan'a mektubunda Suriye'nin kuzeydoğusuna yönelik askeri bir operasyona kalkışmadan, müzakere yoluyla bir anlaşma yapma çağrısında bulunuyor ve, eğer bu işi doğru ve insani bir şekilde yaparsanız tarih de sizi iyi yazar şeklinde not düşüyordu. Mektupta bir de A B D için saygın isim olan Mazlum Kobani'nin Türkiye ile müzakere etmek istediğini, bazı tavizlere hazır olduğunu da belirtiyordu. Durum buydu. Aslında Öcalan'ı Kenya'da alıp bize teslim eden A B D, çizgisinden sapmıyordu. Trump'ın mektupta üzerinden hızla geçtiği gibi siyasi çözümü dayatıyorlardı. Konu buydu. Mesele buydu. Tıkanan yer de burasıydı. Devam. Sanırım Mart'tı. Ajanslara hiç beklenmeyen bir haber düşüyordu. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley, Suriye'de bulunan askeri üsse sürpriz bir ziyaret yaptı. Ankara'yı da şaşırtan bu gelişme haliyle derinlerde sarsıntı meydana getiriyordu. Jeff Flake bu nedenle dışişlerine çağrılıyordu. Hesap soruluyordu. Milley sorular üzerine, askeri birlikler ile Kürtlerin liderlik ettiği Suriye güçleri IŞİD'in kalıcı yenilgisinin sağlanmasında ilerleme kaydetti değerlendirmesi yaptı. D E A Ş I öteki yaparak kendilerine ve P K K, Y P G'ye meşruiyet kazandırıyordu. Bunca riske değer mi? Şeklindeki soruya da, evet değer, diye cevap veriyordu. Aynı Milley birkaç ay sonra bu kez Orta Doğu değerlendirmesi yapıyordu. A B D Genelkurmay Başkanı Ürdün merkezli Al Mamlaka T V'ye verdiği röportajda, bu bölgeyle yakın bir dostluğumuz ve ortaklığımız var. Buranın istikrarlı olduğundan emin olmak istiyoruz. Bölge, tüm dünya için petrol ve enerji kaynakları açısından ana kaynak. A B D'nin Orta Doğu'dan çıktığını düşünemiyorum. Buraya taahhüdümüz uzun yıllar sürecek şeklinde konuşuyordu. A B D'nin hem Suriye hem Irak'ta askeri varlığını sürdüreceğine işaret eden Milley, biz bir şekilde buradan çekilirsek buradaki D E A Ş'lılar yeniden örgütlenebilir. Şu anda durum eskisine göre iyi ama hala belirli bir çaba gerektiriyor, diye konuşuyordu. Peki D E A Ş tamamen biterse çekilir misiniz? Sorusuna da net cevap veremiyor ve, o zaman gelince başkan bakar, diyordu. Önemli olan enerji, enerji yolları ve petroldü. Milley bunu söylüyordu. Bütün sancıların anası buydu. A B D özellikle rakiplerinin bu kaynaklarla buluşmasını istemiyordu. Türkiye'yi de kendi açılarından köşeye itip siyasi çözüme zorluyordu. Bu da iki müttefik arasında büyük gerilim doğuruyordu. Bölgenin merkezinde olduğumuz için küresel kapışma sınırlarımız içine giriyordu. Öyle ya da böyle. A B D Türkiye ile yapamadığını Suriye'nin kuzeyinde deniyordu şimdi. Ve oradaki yapının görünür açık destekçisiydi. Milley, Suriye'ye geliyor, Ankara'ya uğramıyordu. Düşünün. P K K, Y P G'nin temsil edilmediği Avrupa şehri var mıydı?
Sanırım yoktu. Her yerde destek ve güvence buluyorlardı. Avrupa'da rahat ettikleri alandı. Kağıt üzerinde NATO'da müttefiktik ancak Türkiye ve etrafıyla ilgili herkesin bir planı vardı. Türkiye'nin bölgeye ve Kürtlere bakışı ile onlarınki uyumlu değildi. Siyasi doğumlarla bölgenin ve küresel denklemin değişmesi istenmekteydi. Ankara'da bunu varoluşsal sorun gördüğü için tehdidi yok etme kararlılığı içindeydi. Ortak bir algoritma geliştirilemediği için Türkiye'nin huzuru, güveni sağlanamadığı için de gerginlik bitmeyecekti. Ankara'da teröristler kendini patlatsa da sorun küreseldi. Hem kendi aralarında hem de bizimle mücadele ediyorlardı. Canı yanan sorunla birebir uğraşan Türkiye'den başkası değildi. Karşıda sadece Y P G, P K K yoktu. Arap Baharı ile başlayan dalga Suriye'de kabul edilemeyecek bir oluşumla Türkiye'yi baş başa bırakıyordu. Kıbrıs'ta, Balkanlar'da, Zengezur'da, Kafkaslar'da, Orta Asya'da yapılacak çok iş vardı. Enerjimizi buraya ayırmamız isteniyordu. Türkiye gerekeni gerektiği gibi yapardı. Bundan şüphesi olan da yoktu. İzleyip görelim.